Bölgemizde devam eden fındık hasat sezonu nedeniyle şehir merkezinde azalan trafik yoğunluğunu da değerlendiren Altınordu Belediyesi, Fen İşleri ekipleri kent merkezindeki çalışmalarına ağırlık verdi. Aziziye ve Saray mahallelerinde altyapı çalışmalarını tamamlayan Altınordu ekipleri, üstyapıda sokak yenileme çalışmalarında da önemli bir aşama kaydetti. Altınordu Belediyesi'nin çalışmaları ile ilgili görüşlerini paylaşan esnaflar ve vatandaşlar Altınordu Belediyesi'nin hizmet, yatırım ve çalışmaları ile şehrin her yerinde olduğunu belirterek Başkan Aşkın Tören'e ve Altınordu Belediyesi'ne teşekkürlerini ilettiler.
Kumbaşı mahallemizde 57 nolu sokağımızda yağmur su hattımız hayırlısıyla başlamıştır. Burada yağmur suyuyla ilgili sıkıntılarımız vardı. Sayın Başkanımıza ilettik. Sağ olsun Sayın Başkanım da duyarsız kalmadı. Ben bu güzel hizmeti için ve yapmış olduğu ve yapacak olduğu hizmetler için Altınordu Belediye Başkanım Sayın Aşkın Tören Bey'e yapmış olduğu güzel hizmetleri için şahsım ve sevgili Kumbaşı sakinlerim adına teşekkür ediyor, sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum.
Sokağımızda belediyemizin girişimleriyle yapılan çalışmaları, altyapı çalışmalarından dolayı çok memnunuz. Bu altyapı çalışmalarının devamında buranın asfaltlandığı takdirde çok güzel bir çevre kazanacağını buraların hep birlikte göreceğiz. Ben Ordu'ya döneli, emekli olup döneli bir yıl oldu. Gerek Ordu merkezde ve civar köylerimizde, yaşadığımız yerlerde belediyemizin çalışmalarını çok yönlü olarak görüyoruz ve bundan çok memnunuz. Bunların daha çok gelişmesini, çevremizin güzelleştirmesini temenni ediyorum. Bundan dolayı belediye başkanımıza çok teşekkür ediyoruz.
Başkanımız Aşkın Tören'e yatırımları için teşekkür ediyoruz. Caddemiz çok güzel olacak inşallah.
Yapılacak olan projeyi gördük, çok beğendik. İnşallah caddemiz çok güzel olacak. Aşkın Tören'e teşekkür ediyoruz.
Öncelikle Sayın Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. 30 yıllık esnafım burada. 30 yıldan beri bu caddedeyim. 30 yıldan beri bu caddeye hiçbir bu şekilde bir dokunuş olmadı. İnşallah Sayın Aşkın Başkanımız sayesinde Osmanpaşa Caddesi o güzel günlerine en yakın zamanda kavuşacak. Biz de Osmanpaşa Caddesi esnafları olarak başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Kendisine Allah razı olsun. Her zaman bundan sonra da bize desteklerini esirgemeyen Sayın Başkanımın her zaman yanındayız. Osmanpaşa Caddesi esnafları adına sonsuz teşekkür ederiz.
Aşkın Tören'e bu çalışmalardan dolayı çok teşekkür ediyoruz. Ordu için çok güzel şeyler yapıyor. Mahalleler için, halk için, köyler için.
Nerede görsem, nerede haberlerde görsem Aşkın Tören'i görüyorum. Çok başarılı bir çalışmalar yapıyor. Çok çok teşekkür ediyorum kendilerine. Ben burada gördüm, bu çalışmanın da resimlerini gördüm. Sanki bir İtalya, Roma'daki sokakları andırdı bana. Bir tarihi bir doku havası vermiş bu sokaklara. Ve yapıldığı zaman da öyle tahmin ediyorum. Bu çok güzel olacak.
Aşkın Başkanımızın şehir merkezindeki yaptığı çalışmalar çok güzel. Ona çok teşekkür ediyoruz. Öncelikle mahallemize de güzel böyle bir katkıda bulunduğu için, mahallemizi çok güzel yaptığı için ona çok çok teşekkür ediyoruz. Onun çalışmalarına çok memnunuz. Allah razı olsun.
Evet, caddemizde güzel bir çalışma yapılıyor. Bayağı uzun zamandan beri beklenen bir çalışma. Projede görüldüğü kadarıyla güzel bir sonuçlar elde edilecek. İnşallah aynen o projede görüldüğü gibi güzel bir şey olur. Herkese emekler için teşekkür ederiz.